Zafer birçok gönüllerin birleşmesidir. Gönülleri birleşenler, selam sizlere.
Küçük ateşi söndürür esen rüzgarlar. Büyük ateş, büyük ateş rüzgar vurdukça parlar. İman ordusu yasak tanımaz. Yürür, yürür, daima, daima yürür.
Türk milletinin yetiştirdiği son başbuğun hayatı da asil Türk milleti gibi göçle başlar. Sene 1860, Orta Anadolu'da Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinin Yukarı Köşkerli köyünün Avşar obalarından Koyunoğlu ailesi bir toprak meselesi yüzünden kavgaya girişince Sultan Abdülaziz'in fermanıyla Kıbrıs'a sürgün edilir. Sene 1917, sonbaharın son günleri, Kasım'ın 25'i. Camide öğle ezanı yankılanıyor. Yerse Lefkoşe. Haydarpaşa Mahallesi, Kırlızade Sokağı'nın 13. numaralı mütevazi evi. Kayseri'den gelip Kıbrıs'a yerleşen Koyunoğlu soyuna mensup Tuzlalı Ahmet Hamdi Bey ve eşi Fatma Zehra Hanım'ın Ali Aslan adını verdikleri oğlu dünyaya gelir.
Ölmez bu hareket, ölmez bu dava, ölmez.
Alparslan Türkeş 3 Haziran 1933'te ailesiyle birlikte Lefkoşe'den ayrılarak Limasol'dan kalkan İtalya bandralı Viyana gemisiyle İstanbul'a gelir. 1933'te Lefkoşe doğumlu İzmit Milletvekili Hüseyin Sırrı Bellioğlu'nun tavsiyesiyle Kuleli Askeri Lisesi'ne geçici olarak kaydoldu ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına geçince asli kaydı gerçekleşti. 1936'da Kuleli Askeri Lisesi'nden mezun olup 1938'de Harp Okulu'nu bitirdi. 1939'da Piyade Asteğmeni olarak atış okuluna girerek buradan teğmen rütbesiyle mezun oldu.
Sine dönse de çarkı, ölmez bu hareket.
Alparslan Türkeş, Refik Yurtsever'in ablasının kızı Muzaffer Hanım'la 5 Eylül 1939'da nişanlandı ve 14 Ocak 1940'ta evlendi. Bu sırada Gelibolu'daki 58. Piyade Alayı 5. Bölük Komutanlığı'na tayin edildi. Balıkesir, Bandırma, Edincik, Erdek ve Marmara Adası'nda görev aldı. 1944'te Üsteğmen rütbesindeyken Nihal Atsız'la birlikte ırkçılık, Turancılık davasından yargılandı ve 9 ay 10 gün Tophane Askeri Hapishanesi'nde kaldı. 1945 yılında askeri yargıtay kararıyla tahliye edildi ve 1947'de beraat etti.
1955'te Harp Akademisi'ni bitirdi. Daha sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderildi ve burada Amerikan Harp Akademisi'ni ve Piyade Okulu'nu bitirdi. 1955-1957 yılları arasında Washington'da NATO Daimi Komitesi'nde Türk Genelkurmayı temsil heyetinde görev yaptı. Aynı sırada uluslararası ekonomi eğitimi gördü. 1959'da Almanya'da Atom ve Nükleer Okulu'na gönderildi ve buradaki eğitimden sonra albaylığa yükseldi ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı NATO Şube Müdürü olarak atandı. 27 Mayıs 1960'tan kısa süre önce Elazığ'daki birliğinden Ankara'ya atandı ve Albay Talat Aydemir'in önerisiyle Milli Birlik Komitesi'ne alındı. Darbeyi planlayıp yürütecek olan 37 kişilik MBK içinde yer aldı. Darbe bildirisini 27 Mayıs 1960 günü radyodan okuduktan sonra adı sıkça duyulmaya başlandı. 27 Mayıs sonrası Başbakanlık Müsteşarlığı yaptı. Bu dönemde sonradan AP Partisi Balıkesir Senatörü seçilecek Hikmet Aslanoğlu ve CKMP Genel Sekreteri olacak Fuat Uluç kendisinin yardımcılık görevini yerine getirdiler.
Ölmez bu dava, ölmez bu dava.
Bu dönemde Milli Birlik Komitesi içindeki görüş ayrılığı sonucu 13 Kasım 1960'ta MBK Başkanı Orgeneral Cemal Gürsel bir bildiri yayınlayarak MBK'nın çalışmalarının ülkenin yüksek çıkarlarını tehlikeye düşürecek bir duruma geldiğini ve bu nedenle Türk Silahlı Kuvvetleri ile MBK üyelerinin talepleri üzerine MBK'yı feshettiğini açıkladı. Yeni oluşturulan MBK'da ise Alparslan Türkeş'in de içinde bulunduğu ve 14'ler olarak adlandırılan ve ülkenin köklü yapısal sorunları çözülmeden kısa süre içinde yapılacak seçimlerle iktidarın sivillere bırakılmasını reddeden 14 subaya yer verilmiyordu. MBK üyesi Korgeneral Cemal Madanoğlu'nun inisiyatifiyle gerçekleşen bu operasyonla söz konusu kişiler Türk Silahlı Kuvvetleri'nden de emekli edilerek çeşitli görevlerle yurt dışına sürgün gönderildiler. Alparslan Türkeş de bu operasyon sonucu Yeni Delhi Büyükelçilik Müşaviri olarak Hindistan'a gönderildi. Sürgündeyken MBK Başkanı Cemal Gürsel'e Yüksek Adalet Divanı'ndan yargılanan Adnan Menderes ve arkadaşlarının idam edilmelerinin doğru olmayacağını vurgulayan ve Milli Yol dergisinde yayınlanan mektubu gönderdi.
Kardeşim bu
25 ay kadar sonra 23 Şubat 1963'te Gümülcine'den yurda döndüğünde burada kalabalık bir milliyetçi topluluk tarafından karşılandı. Gökhan Evliyaoğlu'nun Adalet Partisi'ne katılma yolundaki teklifini reddeden Türkeş, milliyetçi çevreleri bir araya getirmek için 2 Mayıs 1963'te Türkiye Huzur ve Yükselme Derneği'ni kurdu.
Darbe hazırlığı yapan Talat Aydemir, Fethi Gürcan ikilisiyle temas kurdu. Ancak Talat Aydemir'le anlaşamadı. Bunun üzerine darbeyi hükümete haber verdi. Kendisi de darbe girişimi nedeniyle yargılandı ancak darbeyi hükümete duyurduğu için beraat etti. Alparslan Türkeş sürgünde olduğu dönemde 14'lerden çoğuyla sık sık bir araya gelerek dönüşten sonraki stratejisini belirleyici toplantılar yapmıştı. Nitekim 31 Mart 1965'te 14'lerden Dündar Taşer, Ahmet Er, Muzaffer Özdağ, Rıfat Baykal, Mustafa Kaplan gibi eski MBK üyeleriyle birlikte Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ne girerek fiilen siyasi hayata atılmış oldu. 1965'te bu partinin başkanı oldu. Uzun tartışmalardan sonra parti tüzüğünde 9 ışık doktrini yer aldı. Türkeş bu dönemde kendisini sevenler tarafından başbuğ ilan edildi ve aynı yıl Ankara'dan milletvekili seçildi. 6-8 Şubat 1969'da Adana İl Kongresi'nde CKMP adı Milliyetçi Hareket Partisi ve terazi olan amblemi de 3 hilal olarak değiştirildi. 1966 yılında Cumhurbaşkanlığına aday oldu ve Cevdet Sunay karşısında 11 oy alarak seçimi kaybetti. 1969 ve 1973 yıllarında Adana Milletvekili olarak parlamentoya seçildi. 1975'ten sonra Milliyetçi Cephe adı verilen koalisyon hükümetlerinde Başbakan yardımcılığı görevinde bulundu. Bu dönemde sağ ve sol çatışması arttı. Yetkililerin elinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin şiddetin esas kaynağı olduğuna dair kanıtlar vardı ve Cumhuriyet Savcısı kapsamlı bir soruşturma yapmak istiyordu. Ancak hükümet buna izin veremezdi. Çünkü bu rolün açığa çıkarılması koalisyonun dağılması anlamına geliyordu ve Demirel bunu düşünmek bile istemiyordu. 12 Eylül darbesi sırasında Milli Güvenlik Konseyi Başkanı diğer 3 parti başkanlarının teslim olduğunu, Alparslan Türkeş'in de teslim olmasını, aksi takdirde suçlu durumda olacağını belirten bir bildiri yayınladı. 12 Eylül darbesinden sonra 9 Nisan 1985'e kadar 4,5 yıl tutuklu kaldı. 12 Eylül döneminde idam cezasıyla yargılanan Türkeş bu davadan beraat etti. 1987'de siyaset yasağının kalkmasıyla birlikte Milliyetçi Çalışma Partisi'ne girdi ve aynı yıl yapılan olağanüstü kongrede genel başkanlığa seçildi. 1991 genel seçimlerinde Refah Partisi ve İDP ile seçim ittifakı yapan MÇP lideri Türkeş, Yozgat Milletvekili olarak yeniden parlamentoya girdi. Bu sırada 1992'de 12 Eylül darbesiyle kapatılmış olan partilerin eski adlarını alması hakkında Siyasi Partiler Kanunu'nda yapılan değişiklikle MÇP'nin ismi de 1993 yılında MHP olarak değiştirildi. 1995 genel seçimlerinde parlamento dışı kalan Türkeş bu dönemde uzlaşmacı bir lider olarak ülke siyaseti üzerinde en etkili siyasetçi oldu.
Türkeş, 9 ışık başta olmak üzere siyasi ve tarihi görüşlerini içeren kitaplar yazdı. Alparslan Türkeş 4 Nisan 1997 yılında aramızdan ayrıldı.
Yandı yürekler yandı, yan kar ile sönmez. Yandı yürekler yandı, yan kar ile sönmez. Milyonlar bir ağızdan diyor başbuğlar ölmez. Milyonlar bir ağızdan diyor başbuğlar ölmez. Başbuğlar ölmez, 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 başbuğlar ölmez.